Bir ayak sesi duymayayım, kapıya koşuyorum. Gelen sen misin diye. Bir sarı saç görmeyeyim. Yüreğim burkuluyor, ağlamaklı oluyorum. her şey bana seni hatırlatıyor. Gökyüzüne baksam gözlerinin binlercesini görürüm. Bir rüzgar değse yüzüme ellerini düşünmeden edemem. Yaktığın bütün sigaraların dumanları sana benzer. Tadı senden gelir yediğim yemişlerim. Ve içimdeki bu dayanılmaz sıkıntı, bu emsalsiz hüzün seni beklediğim içindir. Resmine bakamaz oldum. Uykulardan korkuyorum artık. Utanıyorum odamdaki bütün eşyalardan. Şu sedir hala gelip oturmanı bekliyor. Şu ayna karşısında güzelliğini seyretmeni, şu kade dudaklarına değebilmek için duruyor masada. Be şu saat geldiğin anda durabilir sevincinden zaman çıldırabilir. Çünkü benim dünyamda ölümsüzlük seni sevmek demektir. Bir çocuk doğmayı bekler, bir ağır hasta ölmeyi Bitkiler yağmur ve güneşi bekler. Yalnız bir kadın sevilmeyi. Ve düşün ki bir adam, içinde bütün bekleyenlerin korkusu ve ümidi, seni bekler. Asılmayı bekleyen bir idam mahkumu gibi. Sen gelinceye kadar pencerem kapalı duracak rüzgar gelmesin diye. Artık perdeleri açmayacağım gün ışığı girmesin diye. Sonra kahrolacağım ve bu karanlıkta, bu derin yalnızlıkta ve günlerce, gecelerce haykıracağım. Neredesin diye. Neredesin? Bir gün bu kapıdan sen gireceksin. Biliyorum her geç bu bekleyişin bir sonu gelecek. Yıllarca sonra öldüğüm gün bile gelsem, Bütün bu bekleyişlerimi ve öldüğümü unutup, Çocuklar gibi sevineceğim. Kalkıp sarılacağım ellerine, Uzun uzun ağlayacağım.